Allah, yeryüzündeki her şeyi bizim için yarattığı gibi, hiçbir şeyi de boşuna yaratmamıştır. Allah'ın yarattığı sistemde ölçü ve denge vardır. İnsanların elleriyle yaptıkları yüzünden karada ve denizde bozulma meydana geldi. Belki dönerler diye Allah, onlara yaptıklarının bir kısmını tattırıyor. Kur'an, sakın dengeyi bozmayın emriyle, doğayı korumaya yönelik bir çevre bilinci oluşturmuştur. Fakat Kur'an, insanların yaptıkları yüzünden karaların ve denizlerin olumsuz etkilendiklerini, bu olumsuzluğun etkisinin insana geri döndüğünü ve bunun aslında insanın kendisini akıllandırmasının, gerçeği fark etmesinin beklendiğini de söyler. Rum 41'deki deniz vurgusu çok önemlidir. Resulullah hiç deniz kenarında yaşamamıştı. Yine Kur'an'ın indiği dönemde büyük bir sanayi üretimi olmadığı için insanların denize zarar vermeleri mümkün değildi. İnsanlar karada, örneğin ormanları yakınca, sorunun kendilerine nasıl döndüğünü görebilirlerdi. Ama özellikle denizde bunu görmeleri imkan dahilinde değildi. İnsanların gerçek anlamda denizlere zarar vermeye başlaması, 18. ve 19. yüzyıldan sonra, yani sanayi devriminden itibarendir. Bu açıdan, Rum suresinde bu ayetin yer alması, Kur'an'ın ileriye yönelik muhtemel sorunlara yönelik ikazlarından biridir. Dolayısıyla İslam, çevre konusuna değinmeyen bir din değildir.